Camilerimizi ziyaret ediyoruz. Bugün de Allah razı olsun hocamız davet etti. Hem camide öğrencilere, cemaatimize ikram etti. Hem de peşinden bir sohbet edelim dedik. Yaz Kur'an kursunda neler öğrenmişiz? Bunu bir kendi gözümüzle görelim dedik, değil mi?
Evet.
Şimdi bize indirilen kitabın adı neydi?
Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim. Kaç sure vardı?
114.
Ha, başında besmele olmayan sure yok.
Evet.
Demek ki Tevbe suresinin başında besmele yok.
Yok.
Peki Kur'an-ı Kerim'de kaç cüz var?
130.
Kaç cüz var?
30.
30. Her bir cüz kaç sayfaymış?
20 sayfa.
20 sayfa. Bizler peki hangi ümmetteniz?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Yani ümmeti Muhammed'deniz değil mi?
Ümmeti Muhammed.
Peki Peygamber Efendimizin babasının adı neydi?
Abdullah.
Annesinin adı?
Amine.
Maşallah. Peki Kabe'nin olduğu şehir hangi şehir?
Arabistan.
Arabistan ülke ama hangi şehirde?
Medine.
Mekke'de.
Mekke. Ha, Mekke.
Tamam mı? Kabe neredeymiş?
Mekke.
Peygamber Efendimizin kabri nerede?
Mekke'de.
Medine'de.
Ha, Medine.
Tamam mı? Peygamber Efendimizin kabri neredeymiş?
Medine'de.
Medine'de. Peki çocuklar, ilk insan ve ilk peygamber?
Hazreti Adem.
İlk annemiz kim?
Hazreti Havva.
Hazreti Havva. Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy hangi mağarada geldi?
Hira mağarası.
Hira Nur Dağı'nda geldi değil mi? Peki Mekke'den Medine'ye hicret ederken Peygamber Efendimiz hangi mağaraya girmişti? Hatırlayan var mı?
Hira mağarası mı?
Hira mağarasında ilk Kur'an geldi, ilk ayetler geldi.
Neydi yavrum? Biliyordum.
S'yle başlıyor. Sevr bak.
Sevir.
Bak Sevr mağarasıymış. Neymiş?
Sevir mağarası.
Sevr mağarası. O mağaraya girmişler. Yanında kim vardı?
Hazreti Ebu Bekir.
Aferin çocuklar. Hazreti Ebu Bekir'le beraber değil mi hicret ettiler? Peki Peygamber Efendimiz hangi şehirden hangi şehire hicret etti?
Mekke'den Medine.
Aferin size ya. Maşallah. Ne soruyorsak biliyorsunuz. Hocanız sizi maşallah çok güzel çalıştırmış ya. Kitabı baştan sona okuttu mu size yoksa?
Sorular.
Soruların hepsini ezberletti size.
Ha.
İyi maşallah. Tamam. Peki burada hani hocanın cuma günleri hutbe okuduğu bir yer var. Bak buradan çıkıyor.
Minber.
Ha, neymiş adı?
Minber.
Minber. Peki şurada namaz.
Mihrap.
Aferin size ya. Bak burada sohbet ediyor.
Vaaz kürsüsü.
Buranın adı ne?
Vaaz kürsüsü.
Ya maşallah size ya. Hepsini ezberletmiş size hocanız ya.
Evet.
Yaşınız kaç sizin?
11, 11, 11.
11 yaşında.
13. Benimki 9.
Aferin size.
Benimki 7.
Aferin. Aferin size. Bugün sınavı doldunuz. Şimdi önümüzdeki hafta eleme sınavı olacak.
Eleme sınavı.
Yani kurslardan gelen öğrencilerden de gelen birinciler arasından da eleme yapacağız.
Ben
Oradaki ilk onu belirleyeceğiz. Bakalım ilk ona kimler girecek.
İlk onu.
Peki çocuklar, Peygamber Efendimizin adı geçtiği zaman ne diyoruz? Hangi
Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed.
Aferin size ya. Peki Allah kelimesi geçtiği zaman ne diyeceğiz?
Celle Celle.
Ha, söyle bakayım.
Celle Celaluhu.
Celle Celaluhu. Allah lafzı geçtiği zaman ne diyormuşuz?
Celle Celaluhu.
Celle Celaluhu. Peki Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi hangi sure?
Bakara. Fatiha.
Ha, Fatiha. Ondan sonra ne geliyor? Bakara geliyor değil mi? Ama ilk suresi? Fatiha.
Fatiha.
Peki son suresi? Hı, söyle.
Nas. Nas.
Nas suresi. Kul a'uzu bi rabbin nas suresi. Tamam mı? Peki Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi?
Bakara.